İçimde bir sıkıntı var, az sonra ölecek gibiyim ya da az sonra çok korkunç bir şey olacak duygusu üzerine konuşmak istiyorum. İnsan duygusal durumu öyle sabit değil. Eğer uzun süre kendinizi beslememişsiniz duygusal açıdan, uzun süre sevinç, neşe hiç hissetmediyseniz, mutluluk hissetmediyseniz bu şekilde sizi daha daha aşağıya çekecek duygular hissetmeniz, ara sıra bunların ataklarını geçirmeniz çok doğal. Peki bu durum, bu durumun uzun süre mutlu olmamaktan kaynaklandığını bilmek bize ne kazandırır? Şunu kazandırır, en azından o duygu geldiğinde e, yapmanız gereken bir şeyler olduğunun bilincine varırsınız. Bir şey, o çok uzun süredir mutlu olmamış olabilirsiniz. Dış koşullarınız çok olumsuz olabilir. Ancak gündelik hayatın bize sunduğu basit neşe, basit neşeyi üretmek gerçekten de insanın kendi sorumluluğunda olan bir şey. Dolayısıyla böyle bir his geldiğinde ve boğuluyor gibi hissettiğinizde orada diyeceksiniz ki bu bir ruh üşümesi. O durumu oluşturan tablo, o genel giden akan hikayeyle sizin öyle koltukta akşam el ayak çekildikten sonra az sonra korkunç bir şey olacak sarsıntısı yaşamanızı bir kere o hikayeden ayırmanızı istiyorum. O hissi, o hissi tek başına görün. Akıp giden hikayenizle birlikte görmeyin. Bu bir. İkincisi, bu uzun süre ruhunuzu hiç beslemediğiniz için e, hissettiğiniz bir ruh üşümesi. İkinci madde, bu durumdan, bu durumdan siz sorumlusunuz. Bu beden size ait olduğuna göre bu durumdan siz sorumlusunuz ve e, demek ki ona göre icabına bakmanız lazım. Bu bilgiler sizi o anda o iç sıkıntısıyla bütünleşmekten alıkoyar. O iç sıkıntısını büyük ve yapışmış olarak kendinize ve ondan kurtulmanın sadece büyük efendim beklentilerinizin gerçekleşmesi olarak görmezsiniz. Bu, bu bakış açısı sizi o rahatsız edici hissiniz karşısında yapmanız gereken bir şeyler olduğunu e, belirterek e, bir kere daha rahat etmenizi sağlar. Demek ki ruhunuz üşümüş ve ruhunuza bakmanız lazım. O zaman ertesi sabah güneş doğduğunda yine tablete, televizyona, haberlere gömülmeden evvel belki dışarı çıkmanız gerekecek güneş doğarken. Belki böyle temiz havaya çıkmak kesinlikle insana çok çok iyi gelir. Ya da buna benzer e, şeyler icat edeceksiniz kendi durumunuza göre. Şu anda herkesin durumu farklı olabilir. Ben en ağırı e, ve en ağırı sorular sorar ve işte bu bana olmuyor falan filan der diye böyle büyük e, tablolar için konuşuyorum. Güneşe çıkmak, o havayı e, yüzünüze çarpmak, e, yapraklara, ağaçlara bakmak e, mutlaka ki sizi daha iyi bir ruh haline doğru e, çıkartacaktır. O tabloda uzun süre beklenti halinde durduğunuzu da görmelisiniz ve başkalarından bir şeyler bekliyor olduğunuzu da görmelisiniz ki bu da düşük frekanslarda seyreden e, duygu durumu, heyecan durumu demektir. Duygu durumunuzu, heyecanınızı günlük basit mutluluklar bularak, e, basit neşe dediğimiz şeyi bularak e, kendiniz, evinizin atmosferi, sahip olduklarınızın, sahip olduklarınızın güzelliği içinde neşeli bir şekilde salınırken hissetmek kesinlikle kendi sorumluluğunuz içinde olan bir şeydir ve bunu yapabilirsiniz ve bu da sizi artık o durduk yerde çok daha kötü bir şey olacak, kötü kötü bir şey olacak, çok kötü bir şey olacak sarsıntılarından korur. Hepinize sevgi dolu güzel bir akşam diliyorum.